Merhabalar, ben Abdullah Yıldırım. BIST 100 yorumunu yapacağız. Geçtiğimiz hafta yine hareketli bir hafta yaşadık. Önümüzdeki hafta biz neler bekliyor onu konuşmaya çalışacağız. Beni uzun zamandan beri takip edenler varsa BIST 100 endeksini belli bir süredir bu saatlik grafikle takip ediyorum. Burada 6 periyotluk SMMA'yı kullanırken bu defa da farklılık olsun. Hiçbir zaman belli bir şartımız yok. Farklılık olsun diye 11 periyotluk EMA'yı kullandım. 8 kullanan var, 9 kullanan var. İşte bunu kanunmuş gibi anlatanlar var ama herhangi bir kanun yok arkadaşlar. Aralardaki bir periyotluk şeyin de çok fazla bir önemi yok. Hani zaten teknik analiz ya da herhangi bir analiz yöntemi kesin doğruları gösteren bir yöntem olmadığı için siz de en iyi çalıştığını düşündüğünüz periyodu seçebilirsiniz. Gözünüzde hiçbir analizi büyütmemenizi öneririm. Ne dedik, öyle oldu, böyle oldu diyen birçok analistler var. Hani çok fazla takipçisi olan, ancak ben hiçbir zaman öyle iddialı olmaya çalışmadım. Çünkü yanılabilirim. Sıklıkla da yanılıyorum zaten. Ancak zaten yanılmıyor olsaydık bu ölümsüzlüğün sırrını bulmak gibi teknik analiz ya da temel analizin sırrını buldum. Artık ben trilyonerim ya da çok zenginim diyen birçok insan olurdu. Çevrenizde öyle insanlar var mı bilmiyorum, ancak burada ben trade disiplinini ya da yatırım disiplinini size aktarmaya çalışıyorum. Bunu aktarırken de sıklıkla teknik analiz araçlarını kullanıyorum. Zaman zaman da temel analizle ilgili bilgiler vermeye çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, grafikten de görüldüğü üzere maviyle göstermiş olduğum desteğin altında kapattı BIST 100 endeksi. İkinci gün tekrar altında kapattı. Fakat ikinci günde şöyle iddialı bir mum oluştu. Sanki geri dönüşü bize anlatan bir mum oluştu. Çekiç görünümlü bir mum. Mum formasyonları iyi bilenler daha iyi anlayacaklardır. Bu bir dönüşle ilgili bir işaret olabilir. Ancak hiçbir şey bize yine kesinlik bildirmediği için biz kendi prensiplerimizi takip edeceğiz. Öncelikle şunu net olarak söyleyeyim ki zaman zaman Twitter'da soranlar oluyor ya da bir türlü fikir belirtmeyenler olabiliyor. Benim prensiplerime göre, benim takip ettiğim yönteme göre trend kırılmıştır. Yani artık yükseliş trendi şu an itibariyle yoktur. Daha doğrusu 2 gün öncesine itibariyle yoktu. Yani şu kırılım tamamlandıktan sonra yok artık yükseliş trendi. Bu tekrar dönmeyecek anlamına gelmez. Bu bir. İkincisi ise kısa vade ve orta vadeli bir bakışı anlatmaya çalışıyorum şimdi. Uzun vadeli trendin, yani boğa trendinin, yükseliş trendinin bittiğiyle ilgili herhangi bir işaret yoktur. O devam etmektedir. Sadece kısa ve orta vadeli trend hangisi o? Şuradan başlayan, yani 3200'lerden başlayan trendin Burada bittiğini, tekrar trende döndüğünü ve yeniden bittiğini görüyoruz. Yani bu aslında bir dalgalanma süreci olabilir. Yani şöyle bir kanalın içerisine girmiş olabiliriz. Şöyle bir kanalın içerisine girmiş olabiliriz. Düzeltmeye, anlatmaya çalışayım. Şöyle bir şey olabilir. Bunda işte bize zaman gösterecek nasıl bir şey olduğunu. Şöyle bir üçgen içine girmiş olabiliriz. Peki, daha kafayı karıştırmadan bunu biraz yorumlamaya çalışalım. Şu an prensiplere göre birinci satış bölgesini geçirdik. Yani elimizde parça parça satacaksak, kısa ve orta vadeli yatırımcıdan bahsediyorum. Sürekli altını çizerek uzun vadeler için geçerli diye söylediklerim. Kısa ve orta vadeli traderlardan, yani Ekim ayından bu tarafa yükselen trendten bahsediyorum. Bunun için birinci satış bölgesi geçmiştir. İkinci satış bölgesi ise retest tamamlandıktan sonra değerlendirilebilir. Eğer tekrar mavinin üzerine atarsa burada satılanlar yerine konur. Trade disiplini budur arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta paylaştığım tweette de bir kez daha vurguladığım gibi hiçbir zaman teknik analiz veya temel analiz bize hayatımızda kilit değişiklikler kazandırmazlar ya da bize üstünlük sağlamaz. Bu iki analiz yönteminde okur yazar düzeyinde biliyor olmak yeterli olabilir. Yani grafiğe baktığınızda size ne anlatmak istediğini ya da bir bilançoyu izlediğinizde ya da bir FK oranına, FAVÖK'e ya da neyse artık bir takım bazı göstergelere baktığınızda temel analizde kabaca neler anladığınızı, bir şeyler anlayabiliyorsanız bunlar sizin için yeterlidir. Ancak yatırımlarınızdan kazanmanız için çok daha önemli olan bir başka unsur vardır ki bunların hepsi önemlidir. Bu da trade disiplinidir, psikolojidir. Bunlar çok daha önemlidir. Bizim de disiplinimize göre burada sat sinyalinin ilk aşaması oluşmuştur. İkinci kısmı ise teyitte olacaktır. Dediğim gibi üçüncü kısmı ise bu bir önceki dibin altında bir kapanış olursadır. Ve tekrar bir al bölgesini, yani mavi ile gözünen yeni direncimizin üzerine çıkarsa da sattığımız pozisyonlar benzer aşamalarla kapatılır. Tamam? Yani yatay trendler bize her zaman %2, 3, 4, 5 gibi kayıplar yaptırabilir. Tamam? Ancak uzun bir trend yakaladığınız zamansa kazancınız işte %100'lerdir. Bu da bunun sigorta primidir diye düşünebiliriz. O yüzden daha önce de söylediğim gibi iyi traderlar, yatırım psikolojisini iyi yöneten, disiplinli davranan traderlarından hiçbir zaman %50, %20, %30, %40'lık kayıplar duymazsınız.
Çünkü belli seviyelere koydukları stop loss'lar ya da take profitleri vardır. Bununla ya da zarar kesleri vardır. Türkçesi yanlış söylüyorum. Kar al ve zarar kesleri vardır. Bunları uygulayarak bu büyük düşüşlerden, büyük zararlardan kendilerini korurlar ve yeni bir trendin peşinde koşarlar. Şu anda bir trend değişimi birkaç kez deniyor. Belki burada bir yatay bir süreç oluşacak. Çok da emin değiliz. Bununla birlikte beni takip edenler yine bilecektir. Benim bu buraya giderse bu olacaktır diye bir ahkam kesimim olamaz. Ya da işte bakın görün işte 4500 lira gelecektir diyemem. Ben sadece olanı görmeye çalışıyorum ve bunu sizinle paylaşıyorum. Zaten teknik analizi de ben falcılık, geleceği görmek, işte burada şöyle bir bilmem ne oldu, Fibonacci şuraya gitti, bu buraya kadar düşer gibi bir bilim olmadığını düşünüyorum ya da bir sanat olmadığını düşünüyorum. Sadece olanı görmeye çalışıyoruz. Olana göre de pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Peki değerli arkadaşlarım, şu an dediğim gibi sat bölgesindeyiz. Yeniden ola ki tekrar mavinin üzerine atarsa pozisyonlarımızı ona göre ayarlayacağız. Bu dalgalanmaya kadar. Şurası da benim için önemli gibi gözüküyor. Önümüzdeki süreçte bakacağız burayı geçmesi. Peki şu fazlalığı kaldıralım. Bu şu an için doğru bir çizgi değil açıkçası. Bu mavi çizgide sadece bu periyodu ilgilendiriyor. Daha sonra bunu düzeltebiliriz. Yeni gelişmeleri, trendin ya da bu hareketli ortalamanın periyotlarını oynayabiliriz. Şu an için yeterli gözüküyor yalnız. Şimdi buna baktıktan sonra değerli arkadaşlarım bir de haftalık görünümüne bakalım. Haftalıkta neredeyiz? Hemen haftalıkta da açtığımız zaman yine aynı periyoda bakıyoruz. Hatta biraz daha geriye gidiyoruz bu defa. Haftalık periyotta da bu mavi çizginin, aynı mavi hareketli ortalamanın güzel çalıştığını görüyoruz. Bakın burada yine bir destek görevi görmüş, destek görevi görmüş, destek sayılır, kapanış yapmamış üstünde. Güzel çalıştığı görülüyor. Hafif sarkmaları var altına. Ve bunun dışında iyi çalıştığı görülüyor. Yani bir, burası önemli bir destek bölgesi. Önce bunu cebimize koyalım. Yani dün Cuma günü kapanış, Cuma kapanış öncesi gördüğümüz en dip, yani 5000'ler düzeyi, 5050'ler her neyse, bu düzeyin bir dip olduğunu görüyoruz. Zaten bazı analistler de 5000'den dönecek, işte en son 5050'ye kadar gelir diyenleri görmüşsünüzdür siz de. İşte o bu, burası. Ama ben buradan döner diye bir şey diyemiyorum. Buradan tepki alacağı belli zaten. O tepkiyi gördük. Ama döndük mü bunu önümüzdeki hafta bize gösterecek. Şimdi diğer bir çizgimiz hareketli ortalaması da şunu kullanabiliriz. Bakın bu da kırmızı. Kaçmış bu? Bunda 17, evet 17 periyotluk bir hareketli ortalama. Yine EMA. Bu da neredeyse bu Ekim ayından bu tarafa, yani 2021 Ekim ayından bu tarafa 1300'lerden başlayan neredeyse şu yataydan sonraki rally'nin başlangıcı diyelim. Rally'nin önemli başlangıcından itibaren çok önemli bir destek görevi görmüş. Hiç altında bir kapanış olmamış arkadaşlar. Demektir ki O zaman 4730 noktası bölgesi bizim için çok ama çok kuvvetli destek bölgesi. Bunu zaten 2 hafta önceki düşüşte de ben uyarmıştım, söylemiştim, hatırlayacaksınız. En fazla buraya kadar düşebileceğini ve buranın güçlü bir düşüş bölgesi olduğunu tahmin ettiğimi söylemiştim. Çünkü bunu da şuna dayanarak söylüyorum, falcılığa göre değil. Geçmişte bu çıkışın başından bu tarafa hiç bunun altına da bir kapanış olmamış. Nitekim de burayı ziyaret ettikten sonra hızlı bir şekilde geri döndü. Yine beklentim aynı şekilde en fazla buraya kadar bir düşüşün, yani 4740 şu anda. Bu bir dinamik çizgidir. Her hafta değişir arkadaşlar. Geçen hafta şöyle diyordunuz, şimdi niye böyle diyordunuz demeyin. Bu dinamiktir. Her hafta yukarı doğru hareket eder. Bakın buradan görüldüğü gibi. Şu andaki değer ise burada 4730. Bunun altına düşme olasılığını çok küçük görüyorum. Neden? Çünkü sarkmalar olabilir. Kapanış, bakın şurada bir kez sarkmış. Ama bunun altında kapanış oluyorsa eğer başka bir boyuta geldiğimizden endişe ederim. Yani kötü bir şeyler olmuştur arkadaşlar. Standart bir düzeltmenin dışına çıkmışızdır. Yani şu 1300 1400'lerden başlayan rally sona ermiştir. Tamam. Yani o zaman bir trader ne yapabilir? İşte eğer ki henüz almadıysa ya da bir dibi bekliyorsa eğer, buralarda hani dip avcılığını tercih ediyorsa buralarda bir alım denemesi yapabilir buralarda. Eğer buranın altına düşerse ise pozisyon hemen derhal stop loss'la kapanış oluyorsa eğer kapatır. Tamam arkadaşlar, buraya kadar gördük. Özetlersek eğer 4730 bizim son noktamızdır. 5023 ile, yani şu mavi ile şu kırmızı arası bir bölgede bu düşüşün sonlanabileceğini düşünüyorum ben. Zaten bunu Twitter'da paylaşmıştım sizinle. Belki de dün verilen bu sert tepkiyle düşüş sonlanmış olabilir. Şimdi bir de ona bakalım isterseniz. Ona bakmadan önce bir şey daha göstereceğim size. Bakın bir noktayı daha göstereceğim. O da şunları kapatalım. Bu çok sert yükselişi bir parabolik yükselişe benzetelim. Bu da bize bir fikir verecektir. Şöyle bir parabolik yükseliş varmış gibi düşünelim. Bakın sert yükselişler değil mi? Şöyle bir sert yükselişi varsayalım. Evet, sanki şuralar destek çalışıyor. Evet, sert bir parabolik yükseliş. Şurada küçük bir istisna var. Hemen tekrar parabolün içine girmiş. Evet, bu bir parabolik yükseliş. Bu defa ise destek yine bu kırmızı olarak görünüyor. Kırmızı neymiş? Açalım. Buradaki hareketli ortalamamızı açtığımızda açamadım. Evet, şimdi açtım. Evet. Hareketli ortalamamıza bakınca sanki şu kırmızının da şu şekilde yürüdüğünü varsayalım arkadaşlar. Şöyle bir, sanki şöyle bir izi var kırmızının gibi. Bunu kırmızı yapalım.
Sanki şöyle bir şey. Yani önümüzdeki süreçte böyle bir şey olursa gayet normal bir düzeltmedir diye düşüneceğiz. Tam iyi çizemedim, oturtturamadım. Şöyle bir şey olursa, yani bu böyle düzeltme geldi ve şuralarda yine 4900, 4800 artık nerede bunu yakalarsa, kesişirse şöyle bir noktalar bizim için gayet güçlü bir destek olarak görünüyor arkadaşlar. Bunun altında bir hareket olursa eğer, buraların altına inerse işte o zaman hakikaten düzeltmenin farklı bir boyuta geldiğini, bunun belki bir daha derin bir düzeltme olacağından endişe edeceğiz. Şu an için bizim beklentimiz az önce anlattığım 4730-5023 aralığında bir yerler. Peki burayı kapatalım. Bir de çok yakından nelere bakacağız? Ona bakalım. Dün yine Cuma gün paylaştım bunu. 60 dakikalık çok yakından dönüşü bize işaret eden bir görünüm var. O da şu. Bakın bu bir 60 dakikalık saatlik bir grafik. Saatlik grafik yakından bakıyoruz. Burada şu, burada 17, evet yine 17 saatlik ağır hareketli ortalama bize iyi bir destek ve direnç olarak çalışıyor. Şu istisna haricinde şunu kaldırayım. Şuradaki istisna haricinde iyi bir direnç olarak çalışmış. Burada iyi bir destek olarak çalışmış değerli arkadaşlar. Şimdi yine baktığımız zaman son birkaç günkü harekete, burada da aynı şekilde ayın 23'ünden beri, 23 Ocak'tan bu tarafa burası bir destek, direnç olarak çalışıyor. Kırdıktan sonra, burayı kırdıktan sonra bakın burada hafif bir geçmeye çalışmış, geri dönmüş. İşte Perşembe günü sıkça burayı denedi ve ben yine vurgulamıştım. Burası bir direnç arkadaşlar. Buralara sürekli geri gelecekti. Hatta bunlar retester demiştim. Retester yani yeni bir satma için düşünülebilir bu noktalar demiştim. Ve burayı yine kıramadı ve Cuma günü dün kapanışa doğru çok güçlü gelen alımlarla, tek bir bar olarak bir saatte gelen alımla işte bu bölge, şöyle yapalım. Bu bölge yeniden zorlandı. Öyle bir yerde kapandı ki hakikaten yine 60 dakikalık çizdiğimiz, yakından izlediğimiz erken sinyal oluşturabilecek bölgede seans kapandı. Şimdi pazartesi günü çok önemli arkadaşlar. Eğer pazartesi günü bunun üzerinde, şu mavinin üzerinde 2 saatlik kapanış olursa, bir tane yetmiyor. Şunlar 2 saatlik kapanış. Yani 2 tane beyaz mum diyelim. Oluşursa eğer erken bir olumlu trende dönüş sinyalidir. Tam olarak al sinyalini oluşturmamıştır. Onun için şuna bakacağız. Şuraya bakacağız. Günlüğe dönelim.
Biraz yavaş çalışıyor. Evet, şu parabolü kaldıralım. Dikkat dağınıklığımızı azaltalım. Evet, onun için ise 5281 noktasını geçmesi bizim için sinyal olacaktır. Buraya döndüğümüzde ise bu da aşağı yukarı aralar 5200'ler, 5220'ler falan gibi oluyor. Şuralarda eğer bir kapanış olursa bu da erken bir sinyal olacak. Eğer alım düşünenler olursa bir miktar alım yapabilirler belki ama kapattığı pozisyonları yerine koyabilirler buralardan belki ama yine de teyit gerektirir. Teyit işlem hacmiyle olur. Bir. İkincisi ise günlük kapanışında az önce bahsettiğim 5281'i gösteriyor şimdi. Yani şu mavinin üstünde olması son alım, yani artık tam güvenli bölge ise buradaki düşüşün de üstüne gitmesi, şu bölgenin 5520'lerin üzerinde kapanış ise son güvenli bölge olarak yorumlanabilir. Kapatıyorum arkadaşlar yorumumu. Yakından bakarsak şu bir yine ya retest mi yoksa bu trendten döndük mü onu izleyeceğiz. Önemli bir bölge. Pazartesi günü bize açıkçası bunun bilgisini verecek. Yukarı geçişler dediğim gibi teyit ihtiyacı duyar. Evet, olumludur. Trend tekrar trende dönüyoruz, olumludur. Ama şuradaki gibi bir tuzak da olabilir bizim için. Şu bölgeyi görüyorsunuz. O yüzden olumlu olmakla beraber teyide ihtiyaç duyar. Bununla birlikte tekrar mavinin üstüne atması yeni bir alım trendi değildir. Alım trendidir ama tekrar yükseliyoruz demez. Şu şartları da artık vardır. Buraları da geçmesi gerekir. Çünkü şöyle bir şey yapabilir. Burayı yukarı geçip tekrar burayı direnç yapıp buradan yeniden aşağı dönebilir. Tamam. Peki arkadaşlar, BIST 100 ile ilgili haftalık yorumum bu kadar oldu. Umarım yararlı bir yorum olmuştur. Açıkçası Twitter'daki ya da YouTube'daki paylaşımlarım 200-250 kişi tarafından falan izleniyor. Bu da hani çok, her ne kadar ben yararlı olmaya çalışsam da bu çok tatmin edici bir rakam değil tabii ki. Daha fazla kişiye ulaşmak isterdim. Ben videoları çekmek için hani biliyorsunuz ticari bir beklentim de zaten yok. Belli bir zaman ayırıyorum. Hoşuma da gidiyor yararlı olduğunu duyduğum zaman. Çok mutlu oluyorum. Tek bir amacım zaten bu. Ama daha fazla kişiye ulaşamadığım zaman ben de açıkçası üzülüyorum. Bakalım bir süre daha videoları çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.